Hayırlı günler, hayırlı, mutlu, huzurlu bir ömür dilerim herkese. Rabbim işinizi, gücünüzü rast gidersin. Hayırlı işler, bol kazançlar dilerim herkese. Rabbim herkesin işini, gücünü rast gidersin. Rabbim kimseye dert, sıkıntı, çile vermesin. Dert verip derman aratmasın, kapılara baktırmasın. Evlerinde, hastanelerde yatan hastalara Rabbim Şafi ismi hürmetine acil şifalar versin. Benim gibi yirmi beş binden fazla organ nakli bekleyenler var. Rabbim inşallah bizlerin beklediği organları bizlere en kısa zamanda nasip eder. Bizler de sağlığımıza kavuşuruz. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim herkese helal kazanç, helal rızıklar nasip etsin. Rabbim kimsenin, kimseyi kimsenin eline baktırmasın. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua beklerim. Hayırlı günler dilerim.